Habertürk yazarı Fatih Altaylı ile Metropoll Araştırma Şirketi arasındaki söz düellosu devam ediyor. Altaylı, Metropoll patronu Özer Sencar için çok sert bir yazıyı kaleme aldı. İşte o açıklamalar. Metropoll Kamuoyu Araştırma Şirketi patronu Özer Sencar'ın değişen siyasi çıkarlarına uygun sözde anketler yapmasını eleştirince dün bayağı destek geldi. Meğer herkes aynı fikirdeymiş, en güzelini Profesör Ersan Şen bir mesajla iletti. Ersan Hoca şöyle demiş: Arkadaş, Metropoll şirketi bari matematiğin en basit iki işlemini bilse, toplama çıkarma yapsa da attığı palavrayı en azından matematiksel olarak doğrulasa, palavrasını bir derecede olsa inandırıcı hale getirse. Beyefendi açıklama yapıyor, Cumhur %49, Millet %42, eder 91. Nerede HDP? Herkese göre en az %10. Onu da koydun mu oluyor %101. Yeniden Refah, Zafer nerede? Diğer partiler de en az %4. Onu da koy etti %105. Yok halk güçlü diplomasiden ötürü Cumhur'a yönelmiş sallıyor. Dün Esed'ti, bugün Esad'la görüşürüz. Bunu millet görmüyor mu? Enflasyon böyle devam ettikçe, gençliği böyle karşılarına aldıkça metropoll ne yaparsa yapsın olmaz. Böyle matematikle hiç olmaz demiş. Ersan Hoca'yı görünce hocam şirketin sahibi ne matematikçi ne istatistikçi, kendisi ziraatçı diyeceğim ama dış politikada seçmenin en azından bir bölümünün detaylara Ersan Şen kadar bakmadığını tahmin ediyorum. Ama bu metropolün siyaset mimarlığının ve mühendisliğinin utanç vericiliğini değiştirmiyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.